Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 216 İlköğretim Çocukları için egzersiz. Burada Sağlık Bakanlığı'nın örnek yürüyüş programı var arkadaşlar. Bunu inceleyelim. 217'de İlköğretim çocukları için örnek egzersizlerimiz verilmiş. 218'de yine aynı şekilde devamı var. 219'da devam ediyor. Düzenli fiziksel aktivite yapın şeklinde madde madde bize bilgiler vermiş. Sayfa 221. etkinlik. Bu ifadelerdeki altı çizili kelimenin anlamları aşağıda verilmiştir. Bu kelimelerin hangilerini günlük hayatta kullandığımı söyleyin. Buradaki fonksiyon, egzersiz, pozisyon, kenetlemek ve kas. Bunlar arkadaşlar bazılarını örneğin egzersiz veya kas kelimelerini kullanıyorum. İkinci etkinlik. Okuduğunuz metne göre aşağıdaki sorulara cevapları işaretleyelim. Hangi egzersiz omuz kaslarını kuvvetlendirir? Kolları öne doğru uzatıp omuz hizasında tutmak. İki el ile yukarı doğru uzanıp geriye esneme hareketi hangi kasları güçlendirir? Sırt ve bel düzgünlüğünü sağlar. Gün içinde neden öğrencilerin bel ve sırtına çok yük binmektedir? Sırada çok oturdukları ve oturarak yazdıkları için. Ve son, egzersiz hareketleri genellikle kaç defa yapılmalıdır? 3 kez tekrarlanmalıdır. Sayfa 221 3. etkinlik. Aşağıdakilerden hangisi yapılan egzersizlerin faydalarından birisi değildir? Sağlıklı kilo almayı sağlamak. Evet, egzersiz kilo almayı değil arkadaşlar, sağlıklı bir şekilde kilo vermeyi, zayıflamayı sağlar. Dördüncü etkinlik. Oğuz dik durmasını sağlayan kasları uyarmak ve iki kürek kemiği etrafına yapışan kasların gerilmesini sağlamak istiyor. Buna göre Oğuz aşağıdaki hareketlerden hangisini yapmalıdır? Ayaktayken kollarını belinin üzerine ve arkada yapmalıdır arkadaşlar. Hemen devam edelim 5. etkinlikle. Sağlıklı yaşam için egzersizin önemini sormuş. Egzersiz vücut sağlığı için çok önemli bir faktördür. Diyabet, obezite, kalp hastalıkları gibi birçok sağlık sorununa fayda sağlar. 6. Buradaki yazımı yanlış olan kelimeleri vererek örnekteki gibi düzeltelim. Buradaki Azerbaycan kelimesi ülke ismi olduğu için özel isim büyük harfle başlar. Kelimenin altındaki toprakları temizlemeye çalışıyordu. Buradaki iki bitişik yazmak zorunda.
Depoda gıda, giyim, temizlik malzemeleri var. Depoda, da bitişik yazılmak zorunda. Sağlıklı yaşam koşusuna katılmak ister misin? Buradaki misin soru eki ayrı yazılmalı. Kütüphaneye 44 hikaye kitabı bağışladı. İki kelimeden oluşan sayılar arkadaşlar ayrı yazılmak zorunda. Sayfa 222 7. etkinlik. Okuduğunuz metindeki egzersizleri öğretmeninizin gözetiminde bir hafta uygulayalım. Varsa fark ettiğiniz değişimleri yazalım. Öğretmenimizle derste öğrendiğimiz egzersizleri bir hafta boyunca düzenli bir şekilde uygulamaya başladık. Bu bir haftanın sonunda daha dinç olduğumu, yazı yazarken daha az yorulduğumu, okul çantamı daha kolay taşıdığımı, kaslarımın fonksiyonlarının arttığını, daha kolay merdiven çıktığımı fark ettim.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.
Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 216 İlköğretim Çocukları için egzersiz. Burada Sağlık Bakanlığı'nın örnek yürüyüş programı var arkadaşlar. Bunu inceleyelim. 217'de ilköğretim çocukları için örnek egzersizlerimiz verilmiş. 218'de yine aynı şekilde devamı var. 219'da devam ediyor. Düzenli fiziksel aktivite yapın şeklinde madde madde bize bilgiler vermiş. Sayfa 221. etkinlik. Bu ifadelerdeki altı çizili kelimenin anlamları aşağıda verilmiştir. Bu kelimelerin hangilerini günlük hayatta kullandığımı söyleyin. Buradaki fonksiyon, egzersiz, pozisyon, kenetlemek ve kas. Bunlar arkadaşlar bazılarını örneğin egzersiz veya kas kelimelerini kullanıyorum. İkinci etkinlik. Okuduğunuz metne göre aşağıdaki sorulara cevapları işaretleyelim. Hangi egzersiz omuz kaslarını kuvvetlendirir? Kolları öne doğru uzatıp omuz hizasında tutmak. İki el ile yukarı doğru uzanıp geriye esneme hareketi hangi kasları güçlendirir? Sırt ve bel düzgünlüğünü sağlar. Gün içinde neden öğrencilerin bel ve sırtına çok yük binmektedir? Sırada çok oturdukları ve oturarak yazdıkları için. Ve son, egzersiz hareketleri genellikle kaç defa yapılmalıdır? 3 kez tekrarlanmalıdır. Sayfa 221 3. etkinlik. Aşağıdakilerden hangisi yapılan egzersizlerin faydalarından birisi değildir? Sağlıklı kilo almayı sağlamak. Evet, egzersiz kilo almayı değil arkadaşlar, sağlıklı bir şekilde kilo vermeyi, zayıflamayı sağlar. Dördüncü etkinlik. Oğuz dik durmasını sağlayan kasları uyarmak ve iki kürek kemiği etrafına yapışan kasların gerilmesini sağlamak istiyor. Buna göre Oğuz aşağıdaki hareketlerden hangisini yapmalıdır? Ayaktayken kollarını belinin üzerine ve arkada Yapmalı arkadaşlar. Hemen devam edelim 5. etkinlikle. Sağlıklı yaşam için egzersizin önemini sormuş. Egzersiz vücut sağlığı için çok önemli bir faktördür. Diyabet, obezite, kalp hastalıkları gibi birçok sağlık sorununa fayda sağlar. 6. Buradaki yazımı yanlış olan kelimeleri vererek örnekteki gibi düzeltelim. Buradaki Azerbaycan kelimesi ülke ismi olduğu için özel isim büyük harfle başlar. Kelimenin altındaki toprakları temizlemeye çalışıyordu. Buradaki iki bitişik yazmak zorunda. Depoda gıda, giyim, temizlik malzemeleri var. Depoda da bitişik yazılmak zorunda. Sağlıklı yaşam koşusuna katılmak ister misin? Buradaki misin soru eki ayrı yazılmalı. Kütüphaneye 44 hikaye kitabı bağışladı. İki kelimeden oluşan sayılar arkadaşlar ayrı yazılmak zorunda. Sayfa 222 7. etkinlik. Okuduğunuz metindeki egzersizleri öğretmeninizin gözetiminde bir hafta uygulayalım. Varsa fark ettiğiniz değişimleri yazalım. Öğretmenimizle derste öğrendiğimiz egzersizleri bir hafta boyunca düzenli bir şekilde uygulamaya başladık. Bu bir haftanın sonunda daha dinç olduğumu, yazı yazarken daha az yorulduğumu, okul çantamı daha kolay taşıdığımı, kaslarımın fonksiyonlarının arttığını, daha kolay merdiven çıktığımı fark ettim.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.